Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu canlı yayında açıklamalar yapıyor. Buyurun dinliyoruz.
Tamam mıyız böyle? Başkanım öncelikle galibiyetle başlayalım. Geçen hafta e, mağlubiyet, şimdi galibiyet.
Evet.
Neler söylersiniz?
Evet, e, kazanmak zorunda olduğumuz bir maçtı. E, güzel de maç oldu. E, pozisyonlara da girdik. E, işte bir e, penaltı vermiş olduğumuz bir penaltıyla beraber her ne kadar skor eşitlendiyse de ikinci yarıda e, üç dört pozisyonumuz vardı, net pozisyonumuz vardı. Birini değerlendirebildik. Yani, yani tabii tek farkla da olsa üç puan her zaman e, keyifli bir skor oluyor. Yani bir sıfırda kazansanız, iki birde kazansanız, üç ikide kazansanız e, fazla atılan gole fazla puan verilmediği için tek farklı galibiyet e, ve alınan üç puan. E, önümüzde Alanya maçı var, sizlerin de bildiği gibi. Hocanın her zaman ifade ettiği gibi maç maç gidiyoruz. Bundan sonra Alanya maçına bakacağız.
Başkanım, hakemler e, her maçtan sonra konuşuluyor. E, hala Trabzonspor maçında benzer pozisyonu dün e, Galatasaray maçında da yaşadık.
Hı hı, hı.
Orada kırmızı kart çıktı. E, Trabzonspor maçında devam eden bir pozisyon var. Taraftar da e, Trabzonspor başkanı daha çok konuşmalı, daha fazla hak aramalı gibi e, sosyal medyada sözler vardı. Siz bu e, iki, iki farklı mesela iki aynı pozisyonda iki farklı karar verilmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, konuşmakla bir şey değişmiyor. Yani e, hatta bir kulüp başkanımız e, işte taş üstünde taş bırakmam e, dediği zaman ben de kendisine e, ben de kalkıp omuz üstünde baş bırakmam dersem, yani bu işi çözüme mi götürmüş olacağız o zaman? Bu meydan muharebesi değil. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş. E, bunu defalarca söyledim. Ben göreve geleli şurada üç sene oldu. üç sene olacak daha doğrusu. Son iki sene içerisinde dört M H K değişti. dört M H K değişti, değişen bir şey yok. Tartışmalar aynı, sıkıntılar aynı, problemler aynı, hatta artarak devam ediyor. Ben bunu şuna benzetmiştim. Gazişehir maçından sonra federasyonun önünde yapmış olduğum açıklamada. Arıza motorda, siz durmadan tekerlek değiştiriyorsunuz. Bu değişen dördüncü tekerlek. Değişen bir şey var mı? Hayır. Buradaki sıkıntı şu, ee, özellikle e, bizim maçtan itibaren e, değerlendirecek olursak, e, hemen takip eden üç gün içerisinde üç hakeme de görev verildi. Yaşar Kemal'e, dün Halil Umut Meler'e ve Cüneyt Çakır'a. M H K şu mesajı verdi. Çok güzel maç yönettiniz, devam edin, arkanızdayız. Ama işte e, Allah'ın adaleti bazen gecikmiyor işte. Üç gün sonra tecelli etti. Aynı pozisyonda Çok daha hafifine, çok daha hafifine o gün, o maçta Cüneyt Çakır'la birlikte V A R'da görev yapan Halil Umut Meler kırmızı kartı çıkardı. Şimdi Muhammed Mustafa'nın suratındaki şaşkınlık ifadesini gördünüz değil mi hepiniz? Şunu söylüyor o ifade. Hoca diyor, üç gün önce diyor, V A R'da ekran başında izleyip vermediğiniz pozisyondan üç defa daha hafif. Sen buna nasıl kırmızı kart gösterirsin? Ben o ifadeyi o şekilde algıladım. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Çıkın mikrofonlara, ekran başına, e, işte e, bağırarak, çağırarak hakkımızı yedirmeyiz. Taş üstünde taş bırakmayız, omuz üstünde baş bırakmayız. Bunun çözümü bu değil. Ben Kulüpler Birliği'nde de bunu söylemiştim diğer kulüp başkanlarına. Birlikte mücadele edebilecek miyiz? Önce bir şeyin adını çok açık net koyalım. Adalet mi arıyoruz, hak mı arıyoruz, yoksa adaletsizlikten veya haksızlıktan pay mı istiyoruz? Ee, yine tahmin ediyorum ki hatırlarsınız, Gazişehir maçından sonra federasyonun önünde yapmış olduğum açıklamada şunu söylemiştim. Bir hafta içerisinde bazı şeylerin değişeceği umuduyla hareket ediyoruz. Değişmediği takdirde kulüp olarak biz gerekli önlemleri, gerekli başvuruları yapacağız diye. O bir hafta, on gün, on beş gün falan filan herhangi bir şey değişmedi. Eski tas eski hamam. Ee, biz o süreç içerisinde Kamu Denetleme Kurumu'na şikayetlerimizi bildiren, yapılan uygulamaları, federasyonun e, kurullarının oluşumundaki düzensizliği ve FIFA'nın talimatlarına aykırı kurullar oluştuğunu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bundan alakalı kararı, daha sonra Futbol Federasyonu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu kararını temyiz etti. Temyizden de o karar onaylanarak geldi ve Adalet Bakanlığı Türkiye Futbol Federasyonu'na şunu söyledi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı doğrultusunda kurullarınız bağımsız değil. Bağımsız olamayan kurulların verdiği, vermiş olduğu kararlar da her şekilde tartışmaya açıktır, adaletten uzak kararlardır. Ve biz bununla birlikte Kamu Denetleme Kurumu'na, Ombudsmanlığa başvurumuzu yaptık. Ombudsmanlıktan da üç ay süren bir inceleme neticesinde yirmi sayfalık bir tavsiye kararı geldi. Aynı doğrultuda, aynı paralelde. Kurulların bağımsız olmadığı konusunda, dolayısıyla verilen cezaların temel teşkil etmediği, onunla alakalı çok açıklamalı, şey, geniş bir açıklama vardı. Onu takip ederseniz, ben şimdi bunun hepsini burada söylemek e, Yani hem sizin zamanınızı alır hem de eğer o şeyi incelerseniz o yirmi sayfayı orada çok açık net olarak göreceksiniz. Bunların düzeltilmesi doğrultusunda federasyona bir ay süre tanıdı. Federasyonun her zaman ifadesi şu: biz özerkiz, biz bağımsızız, bize kimse karışamaz. Değil aslında. Sadece almış oldukları kararlar yargıya taşınamaz. Onun ötesinde e, Kamu Denetleme Kurumu Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dolayısıyla Türk milleti adına görev yapıyor. Bağımsız olmak, özerk olmak, istediğiniz kararı alırsınız, istediğiniz kararı istediğiniz şekilde uygularsınız anlamına gelmez. Dünyanın neresinde olursanız olun, kurumsal bir görev yapıyorsanız mutlaka bağımlı olduğunuz bir yer vardır. Türkiye Futbol Federasyonu'nun da FIFA'nın talimatlarını ve kurallarını uygulama zorunluluğu vardır. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada e, biz o e, başvurumuzda, yani pazartesi günü FIFA'ya yapacağımız başvuruda bunu da çok açık net olarak ifade ettik, örnekleriyle e, o dosyayı hazırladık. Bir kere kurulların oluşumu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AİHM'in ve e, Kamu Denetleme Kurumu'nun e, raporları doğrultusunda ve kararları doğrultusunda bağımsızlıktan uzak. Bağımsızlıktan uzak olan kurulda bağımlı olduğu, bağımlı olduğu birimlerin doğrultusunda karar verir. Bugün e, oluşmuş olan kurullar FIFA'nın etik kod on dokuzunu incelerseniz FIFA'nın etik kod on dokuzuna tepeden tırnağa aykırı atamaların yapıldığını göreceksiniz kurullarda. Biz bunların hepsini derledik, dosyamızı hazırladık ve o dosya, çünkü Türkiye'de biz Trabzonspor Kulübü olarak bunun mücadelesini yaklaşık iki senedir, üç senedir veriyoruz. Düzelmesi yönünde sürekli uyarıyoruz ve sürekli çaba gösteriyoruz. Yol gösteriyoruz, başvurular yapıyoruz, örnekler veriyoruz. Bir anlamda Türkiye'de futbol kuralları anlamında iç hukuk yolları tıkandığı için pazartesi günü örnekleriyle beraber şikayet anlamında bir başvuruyu Trabzonspor Kulübü olarak biz FIFA'ya yapıyoruz. Eğer gerçekten diğer kulüplerde verilen bu kararlardan, yapılan uygulamalardan şikayetçilerse, muzdariplerse o zaman onları da bizimle birlikte FIFA nezdinde mücadeleye davet ediyoruz.
Sayın, Sayın Başkan, e, Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, e, M H K Başkanı Serdar Tatlı'yı istifaya davet etti. Siz de geçen hafta hani hakem olaylarıyla alakalı e, dile getirmiştiniz tepkinizi. E, M H K Başkanı'ndan Trabzonspor Kulübü olarak e, siz e, rahatsızlığınız var mı istifa?
Hayır, ben bizim bizim rahatsızlığımız sistemden. Açık ve net söylüyorum.
Başında da söyledim. Geldiğimizden beri dört M H K değişti. Sıkıntı M H K'de değil. Bunu gönderin, bir başkasını getirin. Ben otuz senedir futbolun içerisinde yöneticiyim. otuz senedir bu konular konuşuluyor. Sıkıntı sistemde. Motor arıza yapmış, siz tekerlek değiştiriyorsunuz. dört M H K değişti. Ben başkan olduğumdan, biz yönetime geldiğimizden bugüne kadar dört M H K değişti. Değişen bir şey var mı? Beşincisi de gelse aynı, altıncısı da gelse aynı, yedincisi de gelse aynı. Ha şu, M H K'nın buradaki şeyi neydi? Son hafta özellikle bizim maçta bu kadar bariz hata yapan üç hakemi birden siz ödüllendirir gibi yürüyün arkanızdayız der gibi hemen üç gün sonra maçı atarsanız, işte dünkü maçta olanları da zaten tüm Türkiye seyretti. Tüm Türkiye'nin gözünün önünde cereyan etti. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu M H K'de değişse, üç ayda bir M H K'de değişseniz değişen hiçbir şey olmayacak. Sıkıntı sistemde. O M H K'nın oraya nasıl atandığı. Hakem camiasının içerisinde bunu kendileri ifade ediyorlar. Üç grup, dört grup. Bunların birbiriyle olan mücadeleleri. Aynı şekilde bir M H K yeni, yeni göreve gelen bir M H K'nin hemen ardından onu yıpratma çalışmaları, onun arkasından dönen kulisler ve bir sonraki M H K'nin hazırlığı Türk futbolunu bu noktaya getirdi. Bizim burada vermiş olduğumuz mücadele, FIFA'ya e, yapacağımız başvuru Türk futboluna hizmettir. Ben altmış dört yaşına geldim. otuz beş senedir yönetici olarak Türk futboluna hizmet etmeye çalışıyorum. Ve bir şeylerin değişmediğini görmeden ölmeye niyetim yok, ölmek istemiyorum. Bunun burada değişmesi lazım artık. Bu sistemin değişmesi lazım. Biz özerkiz diyorsunuz, biz bağımsızız diyorsunuz. Size özerkliği ve bağımsızlığı FIFA verdi. Unutmayın. FIFA dedi ki siyasi baskılardan, yani tamamen idari ve mali yönden özerk olduktan sonra ben sizin üyeliğinizi kabul ederim. Ben sizin derebeyliğinizi kabul ediyorum demedi FIFA. FIFA dedi ki benim kurallarımı uygulayacaksın. O zaman federasyon yöneticileri lütfen açsınlar, baksınlar. Hangi kurulları FIFA'nın etik kod on dokuzuyla uyuşan ve bağdaşan atamalardan oluşuyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu söylüyor, tanımıyorsunuz. Temize gidiyorsunuz, temizde onanıyor, dönüyor geliyor, tanımıyorsunuz. Adalet Bakanlığı sizi uyarıyor, kurullarınız bağımsız değil, değiştirin diye tanımıyorsunuz, uygulamıyorsunuz. Kamu Denetleme Kurumu yirmi sayfalık bir rapor hazırlıyor, tavsiye kararı niteliğinde bunları, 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 bunları değiştirin diyor, tanımıyorsunuz. Ha şu, tekrar söylüyorum, özelliği ben öyle anlıyorum ki çok farklı anlamışlar, çok farklı algılamışlar. Bu iş gideceği yere kadar gidecek. Biz müracaatımızı pazartesi günü FIFA'ya yapıyoruz. Tekrar söylüyorum, adalet isteyen kulüpler bizimle birlikte beraber yürürler, bizimle birlikte beraber gelirler.
Pazartesi günü yapıyoruz ve bu işi götürebileceğimiz en son noktaya kadar da taşıyacağız. Sistem değişene kadar, M H K değil, sistemin değişmesi lazım. Bağımsızlık, özerklik bu şekilde algılanamaz. Ben de yirmi bir senedir federasyon başkanlığı yapıyorum. Bana hikaye anlatmasınlar. Olanlar herkesin gözünün önünde cereyan ediyor. Bu ülke otuz senedir hakem tartışıyorsa demek ki sistemde bir sıkıntı var. Efendim Avrupa'da da olmuyor mu? Olmuyor. Yapana bir daha görev vermiyorlar. Avrupa'da hakemlik babadan oğula geçen bir müessese değil. Gösteremezsiniz örneklerini. Ha, çok işlerde terse gittiği zaman Portekiz Futbol Federasyonu'nun yaptığı gibi önümüzdeki seneden itibaren Portekiz Futbol Federasyonu bir başka ülkeyle beraber hakem değişikliğine gidiyor. Bu hafta Portekiz'deki hakemler gidecekler, o ülkede maç yönetecekler, oradakiler de gelecekler, burada maç yönetecekler. Bu noktaya mı taşımak istiyoruz ülke futbolunu? Bu şekilde mi yönetilmek istiyoruz? Sıkıntının kökünden çözümü için biz dosyamızı FIFA'ya götürüyoruz. Çünkü buradaki bütün kapılar kapandı, bütün yollar tıkandı. En son örneğini gördüğümüz gibi siz ne söylerseniz söyleyin. Benim üç hakemim çok mükemmel maç yönetmiştir. Çok iyi maç yönetmiştir ve ben bunları ödül olarak üç gün sonraki maçta da görevlendiriyorum. Görevlendirdiniz, gördük. Kendi vermiş oldukları kararları, kendi vermiş olduğu kararı Halil Umut Meler dün Muhammed Mustafa'ya göstermiş olduğu kartla kendisi tekzip etti. Allah'ın adaleti. Fazla da uzun sürmedi. Teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.